Engin ve Banu, on üç yıllık mutlu bir evlilik sürdürmektedir. Banu, iş gereği bakımlı giyinir ve bu konuda Engin'den tam destek görür. Bir gün Banu, annesi ve kız kardeşiyle vakit geçirmek için evden ayrılır. O gece Engin, müdürünün ısrarıyla bir flört etkinliğine katılır. Ancak beklenmedik şekilde, orada baldızıyla karşılaşır. Baldızı, duygusal bir an yaşayıp Engin'den af diler. İkisi arasında beklenmedik bir yakınlaşma olur. Sabah her şey karmaşık bir hale gelir. Eve dönen Banu, bu durumu önceden planladığını ve Engin'e sürpriz yapmak istediğini söyler. Bu açıklama, Engin'i şaşkınlık ve karışık duygular içinde bırakır. Sonuçta, Engin kendini farklı bir deneyimin içinde bulur. Karısı ve baldızıyla yaşadığı bu olay, evliliklerini nasıl etkileyeceğini bilmediği bir dönüm noktası yaratır. Yine de Engin, karısına olan sevgisinin her şeyin üstünde olduğunu vurgular.